Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane video yapacağım. Videoyu yapmadan önce size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Grubuma katılmak isteyen şöyle. Benim çünkü beni takip eden bazı arkadaşlarım var sınıftan veya okuldan. Şöyle çaycı ocağı N P C kaydı, kaydırdım biliyorsunuz. Sadece arkadaşım. Şöyle aldım. Arkadaşımdan başka girmek isteyen varsa girebilir, beni takip eden. Onlara da sevinirim. Sonrasında da benim için iyi olan iki tane karakter, birini açtım. Birincisi Leon, İkincisi de Dynamike. İkinci, ikinci ikiniz için teşekkür ederim. İkisiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber almaya çalıştım bir anda. Ben videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber. Zaten şunu kazanmaya çalışacağım. Bir yandan da konuşacağım. Bu arada şunu ben yeni bitirmedim. Bunu beş altı kere falan kullandım. Başlıyorum. Video çekmek de zor ya böyle. Bir anda dol- dalıyorsun yine. Sonrasında da videoyu unutuyorsun falan. Bu çok iyi. Bunu nerede kullanacağımı biliyorum ben. Nedense ben çift <laughs> hesaplaşmada kötüleşmeye başladım. Çok kötü oynamaya başladım. <laughs> Neyse. Giren karakter Nita. Ben de Nita yaptım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar da galiba şekerci Leon şu olmuş. Şekerci oyun arkadaşlar galiba oyundan silinmiş karaktere. Kısaca kostümü, şekerci Leon kostümü. <laughs> Ondan ben sokak geçir siz şey almayı düşünüyorum ya. İnternetim yok ki ya. <laughs> Şunun yüzüne bak.
Şunun şuna bak. Ay var, yedinci oldum. Bir dursanız arkadaşlar. La hile oyunu hile yapmışlar abi galiba. <clears throat> Bir tane şeri gördüm. Vuracaktım. Adam bana uzaktan tek attı. İki, iki, ilk önce iki bin sekiz yüz, sonrasında iki kere üç yüz vurdu. <laughs> O nasıl oldu? Bir yorum, yorumlara yazsanıza. Tabi sövmeden yazın. Bazı arkadaşlar bazen sövüyor. <laughs> Öyle insanlar olabiliyor bazen. Yorumları sövüyorlar boşu boşuna. Ha. Öldür ondan. Siz öldürene kadar. Çok kötüyüm ya ben Leon'da. Bir de yeni açtım karakteri. Benim için sıkıntı. Şimdi güçlü günü zaten açacağım. Kendi telefonu güçlü günü çoktan açtım. Kaç kupayım hatırlamıyorum. Olmuyor. Fake. Edgar alır ya. Dur dakika, ben dedim Edgar alır mı dedim. <laughs> Ya abi git ya. Peki. Ben niye Edgar'ı unutuyorum? Bir de Edgar'ım sekiz seviye benim. Hayvan kadar seviyesi olan kişi nasıl unutuyorum ben? <laughs> Neyse. Sinirim bozuldu. Bu arada arkadaşlar bugün bizim çok biz, bugün bizim için çok iyi bir gündü. Okulda yaptığım şeyleri anlatayım size. Mezuniyet kıyafetimi aldım. Salı günü geri vereceğiz. <laughs> Gidip Anıtkabir'e fotoğraf çekecekmişiz. Çeke çeke.
Vay senin ben de ananı. Neyse, küçük yaşlı kişiler olabilir, ona sövmeyeceğim. <laughs> Bir de işim gücüm sövmek ki. Şunu bir alamadım. Şundan sonra zaten etkinliği var, onun için uğraşıyorum. Güçlükini açıyor. Aha. Çok kötü kötü dedi. Gördüğünüz gibi çünkü beş binde gizemli bir şey var. Ama star hediyesi aç. Başka star hediyesi. Yükseldikçe daha iyi olur. İnşallah en efsane <laughs> efsane efsane olur. Es, efsanevi çıkar bundan. Orada video çok uzun sürüyor. Şu an sekiz nokta dört dakika. <laughs> sekiz nokta dört sekiz dakika nokta dört saniye. Hatta şu an on bir diye görüyorsunuz siz kendinize. Allah. Ya ben niye düşünmedim? Burada beklesem şöyle tak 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 diye gebertirdim. Neyse. Bir dursanız. Bir durun siz. Tamam, pes ediyorum. Sonra pes ediyorum. Ben kendi karakterimi bulup geri döneceğim. Dedim benim karakterim neydi? Sonra gelmesin aklıma Poco Reis. Poco. Götümde Poco. En kötü esprileri devam ediyorum. Hmm. Benim bir yanında.
Benim bu arada diyeceğim şimdi. Poco'nun bu arada özel gücü bilmeyenler için söyleyeyim. Şey canınızı yükseltiyor bilmeyenler için. Bilmiyorsunuz zaten bir. Poco reis. Poco Poco Poco. Şimdi de ben. Şu Frank çok sıkıntı. Ben de Frank alacağım da insanları sıkıntı diyeceğim. Hadi. Hadi. Bir durun siz, bir durun, bir durun. Geberttim sizi oğlum. Dediler ki gücümü unuttular, geri döndüm. Hadi lan Surge. Hadi abi. Severim şöyle. Brock kolay. <laughs> Mike sıkıntı. <laughs> Ben şunu da denemek istiyorum. Böyle iki bin altı. Evet, iki bin altı. Ben niye onu yaptım ki? Lan Colette. Cornet hadi. Cornet kafa. Yani bir dalacaksın çat çat diye. Niye uğraşıyorsun ki? Ben olsam direkt öldürmüştüm. <laughs> Hadi bakayım.
Hı. Öldü ya o sefer. Çok öldü zaten. Belli. Her türlü aldım galiba. Bir saat oynuyorum ve kazanma süresi daha yeni çıktım. Allah'ım çıldıracağım Allah'ım. Bir saattir oynuyorum. Daha yeni kazanma serisi çıktı. Sen konuşacağız. Yok. Vazgeç. <laughs> Yes! Sonunda arkadaşlar sizlerle beraber gizemli lollipop aldım. Yiyeyim de işe yarasın. Evet, bok gibi espri. Neden biliyorum bok gibi espri yapayım. Ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Bundan yapacağım şey çok iyi. Aa, bunun süresi vardı bitti değil mi ya? Ha. <laughs> O beni nasıl öldürdü? Öldük ki biz. Bu çocuk yüzünden öldük. Ne yapıyorsun ki sen? Yok, niye oraya gittin? Geri gitmeye çalışsana. Bir de oraya yürüyor şöyle. Bir de, bir de oraya bak şöyle yürüyor. Şimdi göstereceğim size. Adam sanki yürüyormuş ki bak şöyle. Böyle yürüyor ya. <laughs> Mike var. Yani Miko. Mike. Mike Mike. Mike Mike. Dostum çok ağır bir şey. O beni nasıl, nasıl gördü o beni? Ne oğlum masa gibi çalışma. Şey vardı ya Minecraft'ta. Sihirlenme. Şunu yapacağım.
Sekizinci oldu. Pardon, çift aynı anda kazanmam gerekiyor değil mi? Dağılmışım bak, yine dağıldım. <laughs> Hatta otuzda olmuşken dört ay dört ayda sinirim bozuldu. Bir saat bir şey atıyor. Al bak yani bul var. Bul Draco var. Sözüm. Bir vursam ölüyor. Sen söylüyorsun. Sprout'ta hiçbir şey bitirmiyorum. Ve biz evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber yaptık bir şeyler, geçtik bir şeyler. Hatta bugün sizlerle beraber şu, şu Dynamite'da bir söndüreyim de. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. on sekiz dakika olmuş lan video. Neyse. Şu tuş ne işe yarıyor? Dur sen şu tuşa bakacağım ne işe yarıyor. Ha? Bu, bu muydu? Aha. Durun ben şunu ayarlayayım. Niye bunu bilmiyordum? <laughs> Zaten şöyle mezuniyet şapkamı da takayım güzelce. Gözüm.
Tabii kavga bitti. Tabii ki durmayacaklar. Ama bir sınır bulmanı istiyorum.
Nerede?
Anlamadım.
Hı.
Herkes yeterince kan gördü Cezayir. Ortalığın biraz sakinleşmesi lazım.
De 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 de.
Biz Amerika'nın planlarından emin oluncaya kadar senin de sahada aktif olmanı istemiyoruz.
Evet, buna eğer bir şey olursa bin lira ödemek zorundaymışım.
Emin olana kadar.
Git sanayiden yirmi otuz liraya alıyor.
Az önce
yüz liraya kere alıyormuşuz. Hoş da. Bir de bizim şöyle bir silah var. Elle pom silahım. Artık böyle bir video çektim. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. O zaman görüşürüz. Videoyu kapatayım.